Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Ka konuşamadım. Kamyon Simulator Avrupa. Ee, dedim bir değişiklik olsun. Sürekli futbol içerikleri olmasın. Futbol oyunları olmasın. Bundan e, bu videodan bir önce Kastamonu Spor kariyerini çektim. Ondan sonra bunun aynı şeyin otobüs oyunu vardı. Onu da çekmeye çalıştım ama oyun çok kastığı için videoyu iptal ettim. Şimdi zaman kaybetmeden başlayalım hemen firmamızı oluşturmaya. Firma logosu. Çok çeşit yok herhalde ya. Yana falan kaydırılmıyor. Şöyle ne yapalım? Klasik bir şey olsun. Yol yapalım. Avatar seçelim. Avatarımız da şu dayı olsun. Firma ismi Reİz Y T. Şöyle yapalım da. Tamam. Şoför ismi Reİz. Zaten hepsini büyük veriyor. Sonra S koydum değil mi yanlışlıkla? Kanalın ismini çöp ettik ya. Reİz. Buradan da hemen Reİz yapalım. Şöyle tamam. Hayırlı uğurlu olsun. Şirketimiz kuruldu. Bunlara hayır diyeceğiz. Hediyeler. Kaç lira geldi? iki yüz elli iki bin beş yüz seksen bir. Şimdi şuradan bir garaj diyelim mi? Başka yok herhalde. seksen bin lira. Yeni şey için ona gerek yok zaten. Şirketim diyelim. Buraya da çok şey yok. Şimdi biz sefere nasıl çıkacağız? Ben bu oyuna daha önce hiç girmedim. Ha, işler diyorduk. Tamam, buradan şey alacağız. Ee, şöyle bakalım. Şu kısa bir şeyden mi gitsek? Daha kısası var mı? Ya da bir bölümde tek sefer yapalım aynen. Çok da uzun olmasın. İş teklifleri onayla diyelim. Şu yüklene dursun. Hemen hızlıca sürmeye başlayalım. Kamyon Simulator Avrupa. Başka seri istiyorsanız da şey yapmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam, gaz fren biliyorum. Şunu içe al. Buradan ayarlara nasıl giriyoruz ya? Oğlum, ayarlar nerede? Şu direksiyonu ayarlamam lazım ya. Çok tilt oldum. Bir dakika. Ana menü diyeceğim mecbur. Ben hemen bir ayarlayıp geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Direksiyona çevirdim. Hemen şöyle başlatalım. Şunu da içeri alalım. Yükümüz nerede? Aa dur, kamerayı niye değiştirdim ki ben hemen? Daha yükü alacağız. Heh, şöyle adam akıllı. Şey var. Şu mu hocam yükümüz? Şöyle gelelim. R'ye taktık.
Burada da şey sıkıntı ya. Bu yükleri falan takarken uğraşıyorsun ya bütün. Şöyle R'ye geri aldık. Basmıyor. Hadi la, hadi la. Aha, hayırlı uğurlu olsun. Yükümüzü aldık. Şöyle hemen vakit kaybet. R'de bırakmışım. Çarpıyorduk. Şöyle hemen. Ve arkadaşlar geldik yerimize. Tabi hızlandırdığım için görmüşsünüzdür. Burada acelem var, geç diyorum, yoksa öbür türlü çok uzun sürüyor. iki bin beş yüz lira teslimat parası, elli lira çok şeyden bir ceza aldım ya. Arkadaşlar reklam girdi demin, lafım yarım kaldı. Bu elli lira cezayı da yeşilken geçtim. Ben geçtikten sonra kırmızı oldu tam ben geçerken. O ara yedim yani. Devam et diyelim hemen.
Video benim şeyime göre e, siz de görüyorsunuzdur, on bir buçuk dakika oldu. Zaten ben bunu hızlandıracağım, keseceğim, biçeceğim. Öyle böyle biter. Şimdi iki şeye gideceğiz zaten. Diğeri ee, şöyle bakalım. Uygun bir var mı kısa süreli? Yoksa ötekine yine gideceğiz. Yok. Şimdi on bin lira paramız oldu. Şu sekiz dakikada yine çıkalım. Aynı şirket büyük ihtimalle. Video kısa da olmuş olabilir. Tam bilemiyorum. Çünkü hızlandırınca gidiyor ya. Çok kısa da olmuş olabilir. Ben yine standart tüm videolarda iki, iki sefere çıkmaya çalışacağım. İki işe gitmeye çalışacağım. Şöyle ıskaladık. Şöyle bir döndüm mü? Arkadaşlar gerçekten bunları kesmesi de çok zor. on dakikalık bir videoyu tüm şeyleri de kesmesi zor. Duraksamaları kesmesi çok zor. O yüzden abone olmanızı bekliyorum. Aldık servisi. Bu video öyle geçen videoki gibi çok özenmeyeceğim zaten. Böyle çok duraksama olursa, böyle ı, i kısa olursa onları kesmeyeceğim tabii ki. Kusura bakmayın. Çünkü gerçekten çok uzun sürüyor. on dakikalık bir videonun iki dakikasına zaten bir saat, bir buçuk saat gidiyor. Şöyle gidelim. Başlayalım seferimize. Şu neymiş?
Otobanda sessiz bir hayat, seni seven de kabahat.
Aha. Duydunuz inşallah dediğimizi. Şey dediğini adam. Sonra kornamız nasıl?
Arkadaşlar geldik. Demin görmüşsünüzdür, yine aynı şekilde ceza yedim. Tam kusura bakmayın, yine reklam girdi. Lafım bölündü. Tekrar anlatayım. Ee, deminki ışıklarda tekrar aynı şekilde ceza yedim. Tam ben geçtim. Geçerken kırmızı yanmış. Orada cezayı yedik. Ama olsun, acelem var. Geç diyoruz. Zaten yirmi dakika oldu. Bunu kısaltırsam en fazla on dakika. İkide bir reklam giriyor, çıldıracağım. Dediğim gibi bu videoyu en fazla kısaltsam on dakika, sekiz dakika falan kısaltırım. Ee, Bunu yapmak da çok uzun sürüyor zaten. Bu yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.